Merhaba sevgili gönül ailem. Hoş geldiniz. Yine buluştuk. Ee, bugün o ne hissediyor diyelim şu anda. Bir soralım bakalım. Biraz kartlara odaklanacağım arkadaşlar. Siz de güzel enerjilerinizi yollayın. Kolektif bir açılımdır bu. Zamansız zamana niyet ettim. O ne hissediyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor? Deste altımız değnek şövalyesi. Şöyle koyalım. Bakalım şu an ne hissediyor?
Aldım kabul ettim. Araya kartlara bir tane daha. Yani nasıl kendini açtırdı ya. Şu an an enerjisi kendini açtırdı yani. Bakalım ne diyorsun bu duruma? Eril enerji. Cevaben sadece üç tane çekeceğim bunlardan. Hangi ruh halindeymiş bakalım. Şu an. Evet. Başlayalım bakalım ilk önce.
Ben şöyle yapıyorum. Hmm, mutlulukla açtık. otuz bir rakamı üç bir dört imparator demek. Mutluluk mutlu anlar birlik, biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru diyor. Çok güzel geldi. Hoş geldi. Şöyle yapalım. Evet. Ne kadar boşlukta. Çölün ruhu. Tılsım altılısı. Kavuşmak. Evet arkadaşlar. <clears throat> Tılsım beşlisi ve kabullenme kartı geldi. Zihninde bir somut adım atma isteği var tabii ki. Bunu kabullenmiş. E, alnın dikti gözlerime bakarken diye yazıyor. Bir şeyleri kabullenmeye başlamış artık. Yani e, zihninde şu an e, evet bir şeyler var. E, bir mutluluk var, bir gerçek var. Evet ben bunu kabullenmeliyim diye de bir gerçek var aslında. Ve bir kısır döngü. Değnek kraliçesi ve bir kısır döngü. Yine en başa her zaman hiç adında. Evet, o da bir şeylerin farkında aslında. Ne kadar bir şeyleri kabullenmiş olmayı başlamış olsa bile o da bu kısır döngünün farkında. Yani değnek kraliçesi de güzel bir karttır yani.
Bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyor kalbinde şu an. Ve önünü göremeyecek derecede bir kısır döngü içerisinde, yani karşı taraftan dişilden bir eylem gelsin diye böyle bakan bir eril enerji var. E, Kupa Kralı, ulak, düşünmek ve boşluk ve çölün ruhu. Şu an aslında şöyle söyleyeyim, o kadar bir boşlukta ki yani böyle aynı bu şekilde bembeyaz bir e, sayfa açma isteği, sıfırdan başlama isteği olaraktan gelmiş bu. O şekilde al- alıyorum. Çünkü çok bir boşlukta, araf boşluğu diyebilirim, e, farkındalık boşluğu diyebilirim. E, Çölün ruhu diyor ki arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret, Leyla'ya kavuşmak isterken özününe rastlamak, Mevla'ya varmak, çölün ruhu sana tekamülü öğretiyor diyor. Yani bu gerçekten eril enerji tekamül yolculuğunda bir şifalanma dönemi yaşıyor arkadaşlar. Ve e, dişil enerjiyi çok düşünüyor. Yani diyor ki bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gereken üzerinde bir muhakeme oluşturmak. Yani e, dişil enerjiyi o kadar çok düşünüyor ki yani e, bütün güzelliklerini dişil enerjinin yanında hissettiğini E, ve bütün duyguları, Kupa Kralı da o yüzden zaten geliyor. Bütün duygularından emin olaraktan. Şu an aslında bir şeyleri e, bir kısır döngüde dönüyor. Bir şeyleri kabullenme ve kıskançlık ne olduğunu anlayamadığı bir e, enerji çalıştırıyor aslında zihni. Peki bakalım ne gelmiş? Azize, düşman, merak etme ve sözü. Şöyle yapalım. Evet, e, Azize kartı, e, düşman. Şimdi bilinçaltımızın e, derinlikleri aslında en önemli gidilmesi gereken yerlerimiz. E, bir bekleyen dişil, yani bir anne, evet her şeyin farkında. Eril enerji, dişil enerjiden o kadar çok farkında ki bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çabalamak. O kadar da çok merak ediyor dişil enerjiyi. Fakat düşmanları var. Yani bir düşmanları var. E, şimdi üçüncü enerjilerden bir tanesi de düşmanları da olabilir. Onları da nasıl, yani nasıl yaparım, nasıl çabalarım? Ee, Bu durumu nasıl düzeltebilirim diye e, bir sorgulama dönemi içerisinde kendi gündeminde şu an. Elimde olmadan sana yaşattığım tüm kötü anlar için, seni ağlattığım her saniye için senden özür dilerim meleğim diye bir kart da geldi. Şu an bu şekilde hissediyor arkadaşlar. Kalbinde de kupa altılısı, özlemek, <laughs> bu da özlemek, çok özlüyor. Nedamet, pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi burada o kadar özlem içeren, özlem e, duygusunu çalıştıran bir er, eril enerji var ki. <laughs> e, çok özlemiş arkadaşlar. Özlemek, kıvılcımlar, seraplar, dumanlar, dumanlar, dumanlar. Arkadaşlar rüyasında görüyor, hayalinde görüyor, gözünü açıyor, e, dişil enerji bu şekilde artık özlem duygusu kabarmış artık. O kadar derinden çok özlüyor. Uzun bir birliktelik. Bu da bir şeylerin farkında. Çünkü bir e, kabullenme kısır döngüsü içerisinde ve diyor ki ben sana da bana da olan aşkına da güveniyorum diyor. <laughs> Kalbime çok güzel çıktı. Yakın gelecekte bakalım ne diyor. Tılsım altılısı. Evet ve kavuşmak. Adaletli bir şekilde kavuşmak isteği var. Yani eril enerjide yani öyle görünüyor. İki nehir, iki deniz, iki çığ, dağlar ve kıtalar kavuşmak. Ya o kadar engellere rağmen olmuş olsa dahi yani bir çölün ruhundan da bize gelen mesaj mesela. Sana tekamülü öğretiyor demesi zaten bir kavuşmak, adaletli bir şekilde ilahi gücün olması gerektiği sonucu gösteriyor aslında. En önemlisi de o. Ve asılan adam ve hırs asla ve daima diyor. Asılan adam şöyle akışta kalmayı verir aslında. Akışta kalma, kalmaya başladığı anda zaten bir şeylerin farkında olduğu ve ilahi gücün sistemden gelen mesajları ve hatta sezgilerinin bile arttığı zamanda akışta kalması gereken bir an olması gözüküyor. Ve bunu aslında hırsını şöyle yapmalı. Akışta kalmaya hırs yapmalı aslında. Çünkü akışta kalırsa eğer görecek çünkü bir şeyleri gerçekten. Ve kalbinde tutku ve bir kule yıkım. Evet sevgili arkadaşlarım, eril enerji gerçekten kalbinde bir acı yaşamaktan korkuyor. Çok tutku var. Bulutlar toplanıyor, gök kararıyor. Şimşek en aydınlık anların anlarını biriktiriyor diyor.
O kadar özlem dolu. O kadar özlem dolu ki tutkulu, sadece ayrı, tekrar ayrılmaktan korkuyor arkadaşlar. Kalbinde de bu şekilde hissediyor. Şimdi şöyle, burada bir boşluk çıkmıştı. Buna hitaben de ben e, dişil çekmiştim. Bir boşlukta olduğu için aslında bir nevi şifalanıyor. Dişil diyor ki e, kötü günler geçmişte kaldı. Ben seninle yeniden başlamaya şimdi şu anda tamamen hazırım diyor. Ve e, ikinciye elimde olmadan sana yaşattığım tüm kötü anlar için, seni ağlattığım her saniye için senden özür dilerim meleğim demişti ya. Ona da hitaben cevabı şu dişilin. Ben her şeyi geride bırakıp sil baştan bu aşkı en güzel şekilde yaşamaya hazırım. Peki ya sen diyor. <laughs> Çok güzel diyor. Ee, en sonda şöyle demişti. Ben sana da bana olan aşkına da güveniyorum demişti. Ve dişil diyor ki biz ilahi adalet tarafından karşılaştırıldık. Aramızda kadersel bir durum olduğunu, ruhlarımızın bir olduğunu tüm kalbimle hissediyorum diyor. Çok güzel diyor. Sevgili arkadaşlar, deste altımızda zaten bir değnek şövalyesiydi. Yani gerçekten kendinden emin, ateşli bir adım atma gelecek yani. Hem de gümbür gümbür, kendinden emin bir şekilde, ateşli bir şekilde ve bir mutluluk. üç bir daha dört imparatorun gücüyle beraber çok güzel. E, aldım kabul ettim ben. Alıp kabul eden herkese şifa olsun. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek umuduyla.